Merhabalar. Çok yakın bir arkadaşım burayı bana tavsiye etmişti. Şöyle oldu. Ana dişimi kırdım. Yani ana dişimi kırmam sadece bir elmayı ısırmamla oldu. Çünkü içinde bir dolgu vardı. Hafif bir dolgu. Dişimi artık zayıflatmıştı. Onun kırılmasıyla ana dişimin. Birkaç yere gittim. Çok yüksek meblağlarda fiyatlar verdiler. Sonra bir arkadaşım da burayı tavsiye etti. Gerçekten yani ilk defa geldiğim bir yer ve mükemmel ve bundan sonra sürekli çocuklarımı dahil, yani eşim, herkese getirebileceğim yer oldu. Çünkü hiç provaya gerek duymadan ilk getirildiği an dişim yerine oturdu. Rengi tamamen orijinalle birebir tuttu ve gerçekten çok memnun kaldım. Çok teşekkür ederim doktorlarımıza. Mustafa Bey'e özellikle başta çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. Allah'ım yani işini rast getirsin. Ben çok mutlu ayrılıyorum şu anda. Herkese de mutluluklar dilerim, burada çalışan herkese.